Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Yer boştu. Yeryüzü şekilleri yoktu. Engin karanlıklarla kaplıydı. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde dalgalanıyordu. Tanrı, ışık olsun diye buyurdu. Ve ışık oldu. Tanrı ışığı gördü ve onu karanlıktan ayırdı. Işığa gündüz, karanlığa gece adını verdi. Akşam oldu, sabah oldu ve ilk gün oluştu. Tanrı, suların ortasında bir kubbe olsun ve suları birbirinden ayırsın diye buyurdu. Kubbeye gök adını verdi. Akşam oldu, sabah oldu ve ikinci gün oluştu. Tanrı, göğün altındaki sular bir yere toplansın ve kuru toprak görünsün diye buyurdu. Tanrı toplanan sulara deniz adını ve geriye kalan kuru alana kara adını verdi. Tanrı, yeryüzü bitkiler, tohum veren otlar, türüne göre tohumu meyvesinde bulunan meyve ağaçları üretsin diye buyurdu.
Akşam oldu, sabah oldu ve üçüncü gün oluştu. Tanrı gök kubbede gündüzü geceden ayıracak, yeryüzünü aydınlatacak ışıklar olsun. Belirtileri, mevsimleri, günleri, yılları göstersin diye buyurdu. Tanrı büyüğü gündüze, küçüğü geceye egemen olacak, iki büyük ışığı ve yıldızları yarattı. Yeryüzünü aydınlatmak, gündüze ve geceye egemen olmak, ışığı karanlıktan ayırmak için onları gök kubbeye yerleştirdi. Akşam oldu, sabah oldu ve dördüncü gün oluştu. Tanrı, sular canlı yaratıklarla dolup taşsın diye buyurdu. Ve yeryüzünün üzerinde gökte kuşlar uçsun istedi. Tanrı büyük deniz canavarlarını, sularda kaynaşan canlıları ve uçan çeşitli varlıkları yarattı.
Tanrı, verimli olun, çoğalın, denizleri doldurun, yeryüzünde kuşlar çoğalsın diyerek onları kutsadı. Akşam oldu, sabah oldu ve 5. gün oluştu. Tanrı, yeryüzü çeşit çeşit canlı yaratık, evcil ve yabani hayvan, sürüngen üretsin diye buyurdu. Tanrı, çeşit çeşit yabanıl hayvan, evcil hayvan, sürüngen yarattı. Ve Tanrı bunun iyi olduğunu gördü. Tanrı, insanı kendi suretimizde, kendimize benzer yaratalım dedi. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Ona nefes verdi ve yaşamasını sağladı. Böylece insan Tanrı suretinde yaratılmış oldu.
Tanrı, Adem'in yerdeki ve havadaki bütün canlıları görmesi için ona zaman tanıdı. Tanrı, Adem'in yalnız kalması iyi değil dedi. Adem'e uzun sürecek derin bir uyku verdi. Ve Adem uyudu. Onun kaburga kemiklerinden birini alıp yerini etle kapladı.
Bu benim kemiklerimden alınmış kemik, etimden alınmış et.
Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Böylece insan Tanrı suretinde yaratılmış oldu. İnsanları erkek ve dişi olarak yarattı. Tanrı yarattıklarına baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Akşam oldu, sabah oldu ve 6. gün olmuştu. 7. güne gelindiğinde Tanrı yapmakta olduğu işi bitirdi. Yaptığı işten o gün dinlendi. 7. günü kutsadı. Onu kutsal gün olarak belirledi.
Bir gün bir meslektaşım, şeytan çıkarma sırasında şeytanın şöyle dediğini duydu. Her selam sana Meryem duası, başıma bir darbe gibi. İnananlar ve imanlılar, tesbihin ne kadar güçlü olduğunu bilselerdi, bu benim sonum olurdu. Merhum Fransisken Gabriel Amorth, Roma'nın baş şeytan çıkarıcısı, Meryem'in yansıması, Mart, Nisan baskısı, 2003.
Bu yüzden abone olarak, beğenerek, bildirim zilini açarak, izleyerek, başka insanlarla paylaşarak, takipte kalarak ve güncel haberlerden bilgi alarak Tanrı'nın egemenliğine katkıda bulunabilir, hızlandırabilir. Hep birlikte Rabbi hoşnut eden yaratıklar haline dönüşebiliriz. Lütfen size yönlendirdiğim yerleri dikkate almayı, size emek vererek hazırladığım bu videoları izlemeyi ve gerekli desteği sağlamayı, birçok kişiye Tanrı'nın sözlerinin ulaşmasına katkıda bulunarak ruhların kurtuluşuna yardım etmeyi unutmazsanız eğer, çok mutlu olurum. Şimdiden yardımlarınız, desteğiniz, paylaşımlarınız ve anlayışınız için teşekkür ederim. Hakkında kısmına bakmayı unutmayınız. Oraya önemli ve referans linkleri bıraktım.
Bu linklerdekini zamanla düzenleyeceğim ve güncelleyeceğim. Güncelliğini kontrol etmeyi unutmayınız. Göksel mesajlar ve dua belgeleri hazırlık aşamasındadır. Yeni videolar çok yakında sizlerle birlikte olacaktır. Güncel bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız eğer, bu kanalı izlemeli ve takip etmelisiniz.
Bu videoyu izlediğiniz ve desteğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve sosyal medyadaki hesaplarımı takip etmeyi unutmayınız.